Merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız ben daha önce iki bölüm çekmiştim. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Siz daha önce bu bölümün kapanışında bu köpeği hatırlıyor musunuz? Ne ara girmiş bu? Neyse. Bu bölümde evimin üst katını yapıp evcil dost gelişimini yapacaktım. Tam da isabet oldu. Benim şöyle iki tane köpeğim vardı. Ben ona şöyle vereyim. Artık evcil dost gelişimini yaptık arkadaşlar. Şimdi ben bir de bu bölümde üst katı yapacaktım. Size böyle bir söz vereceğim bu bölümde. Tabii ben ikinci katı yapacağım için bura böyle boş kalmayacak yani. Dışarıda bir tane daha köpek var. Arkadaşlar burada köpek yağmuru gibi bir şey var galiba. Her yer köpek. Dost yapma. Düşersin. Ben anladım bu arada, hemen karar verdim. Yani ben ona şimdilik dost diyeceğim. Sizin kararınızı bilemem tabii. Siz yorumlara yazabilirsiniz onun istediğiniz adları. Ben ona şimdilik bir karar çıkana kadar dost diyeceğim. Çünkü benim dostum. Şöyle sen bir eve gel dost. Otur. Kapıyı da kapatayım. Sana kim hiçbir şey zarar vermesin. Arkadaşlar ama çok heyecanlı değil mi yani? Minecraft'ta evcil hayvan gelişimi yaptık. Gelişim tabi gözükmedi. Neden gözükmediğini bilmiyorum. Normalde gözükmesi gerekiyor. Çünkü Minecraft'ın normal gelişimlerinde böyle bir şey var. Yani çok net, yani eminim de. Odunlarımız yetmedi. Ben şu an hemen baltamı alayım. Şunu kırayım. Zaten de bitti. Bir odunluk şeyi kalmış hakkı. Ben şundan birkaç tane daha toplayayım. Nasılsın dost?
Hemen şöyle şey toplayalım. Arkadaşlar evimizin tavanına şu sonraki odunu da koyalım. Arkadaşlar normalde video bu kadar hızlı bitmez. Tabii ki ben de bitirmeyeceğim. Onun için birazcık madene girelim. Ben şöyle video öncesi bir yer kazmıştım. Buradan kazarak devam edelim. Belki bir şey buluruz umuduyla. Ve evet, yine taş kazmayla kazamayacağım bir şey buldum. Aa, taş kazmayla kazılıyor muydu lapis lazuli? Ben kazılmıyor diye biliyorum. Oh oh, iyi XP oldu yalnız. Ama arkadaşlar benim hala merak ettiğim bir şey var. Bu köpek acaba ben kayıta girmeden önce ne oluyor ya? Şunu koyayım. Huh, ne oldu az önce hiçbir fikrim yok. Tamam arkadaşlar, biz buradan böyle kazmayalım. Biz şöyle gidelim, şuradan kazalım. Ne dersiniz? Arkadaşlar ben şöyle şu odaya kalan tek bir tane meşalem vardı benim. Aa, o meşaleyi kullanmış mıyım ben?
Neyse arkadaşlar. O zaman ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Koyun arasak diyelim, yok. Çünkü arkadaşlar ben video öncesi şurada hafiften bir gezindim. Burada gerçekten hiçbir şey yok. Zaten görüyorsunuz benim açlık şuradaki büftek seviyem de çok az. Hemen hızlıca eve gideyim. Sonra da bu videoyu bitirelim. Ne dersiniz? Şöyle lapis lazulileri koyalım. Arkadaşlar dediğim gibi size söz verdiğim her şeyi yaptım. Bakın buraya şöyle yeni bir ikinci katımızı yaptım. Bak yaptım. Hatta burada bir tane de dostumuz var. Dost kalk in. Yapabiliyoruz şuna. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay. Zaten de gece oluyor.